Üç Şerefeli Büyük Minaresinden dolayı Üç Şerefeli Camii olarak da anmaktadır. Şehir merkezinden biraz uzaklaşıyor ve Şükrü Paşa Anıtı'na gidiyoruz. Buradaki anıt ve Balkan Savaşı Müzesi 1913 Balkan Savaşı ve şehitlerin anısına yapılmıştır. Yokluk içinde Edirne'yi savunan Şükrü Paşa'nın mezarı getirtilmiş ve bir anıt yapılmıştır. Anıtla birlikte burada bulunan tabyada Balkan Savaşları'nı anlatan ve Edirne halkının elinde bulunan eşyalardan oluşan bir müze oluşturulmuştur. Edirne denince akla ilk gelen yerlerden biri Meriç'tir. Bulgaristan'dan doğup Edirne'yi geçen ve Ege Denizi'ne dökülen Meriç Nehri, Türkiye'nin Bulgaristan ve Yunanistan'la doğal sınırını oluşturuyor. Özellikle bahar aylarında çiçeklerin sardığı nehir bir renk cümbüşüne dönüşüyor. Üstelik akşam vakitlerinde güneşin batış anının mükemmel göründüğü Meriç Nehri'ne ziyaretçi akını hiç durmuyor. Nehir üzerindeki köprüde durup gün batımının muhteşem güzelliğini izlemek gerçekten harika.